Marmara Enerji, endüstriyel tesislerde yüksek verimli toz tutma çözümleri sunan torbalı filtre sistemlerinde uzmanlaşmıştır. Firmamız, torbalı filtre imalatı, montajı ve demontajını profesyonel kadrosuyla gerçekleştirmektedir. Torbalı filtreler, yüksek sıcaklık ve basınç altında bile gaz akışındaki toz partiküllerini yüksek verimlilikle tutar. Toz yükü yoğun proseslerde dahi emisyon değerlerini yasal sınırların altına indirerek çevreye dost bir çözüm sağlar. Ayrıca elektrostatik filtreden torbalı filtreye dönüşüm projeleriyle mevcut sistemlerin verimliliğini artırıyoruz. Bakım ve revizyon hizmetlerimizle filtrelerin uzun ömürlü ve kesintisiz çalışmasını garanti altına alıyoruz. Marmara Enerji olarak her projede özel mühendislik çözümleri ve kalite odaklı yaklaşımımızla sektöre değer katıyoruz. Marmara Enerji, gücünü deneyimden alır, çevreye güvenli ve kalıcı çözümler sunar. Marmara Enerji, endüstriyel kazanlarda çözüm ortağınız.